Ee, günaydın arkadaşlar. Ee, yeni bir videodan hepinize merhaba. Yine başta söyleyeyim, canım da sıkkın olsa bunu söylemek zorundayım. Lütfen kanalımın, kanalıma abone olup, e, yorum yazıp videolarımı beğenip paylaşırsanız, bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Ee, biraz keyfim kaçık, biliyorsunuz durumu aslında Instagram'ı takip edenler biliyor. Kameram çalındı. Ee, Kathmandu'da kameram çalındı. Yani video çekimlerini bitirdikten sonra telefonu, yani kamerayı çantama koymuştum. Ve bir günlük bir gaflet, yani anahtarını montumun cebinde unutmuşum. Geldiğimde, e, yani Pokhara yolculuğu başladı. Kutunun içerisinde olduğu için ben pek anlamadım. Pokhara'ya geldikten sonra kamerayı çıkartmak istedim. Bir açtım, kamera yok. Yani sadece kamerayı çalmışlar içerisinden. Çalan kişiyi de az çok tahmin ediyorum aslında ama e, şu anda Pokhara'da olduğum için sekiz dokuz gün Pokhara'da kalacağım için bu durumu şu anda e, yani hostel yetkililerine falan bildirdim. Onlar şu anda arıyorlar falan filan. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Ben de tekrar Kathmandu'ya döndüğümde bunu e, polise bildireceğim. Çünkü elimde seri numaraları falan da var. Garanti belgeleri de var. Bunlarla beraber polise bildireceğim ve şüphelendiğim zaten bir kişi var. O da e, muhtemelen o yaptı. Çünkü bir gece önce benden borç para istemişti. Ben hayır dedim. Hani niye vereyim sana? Tanımıyorum bile seni. Sana neden borç para vereyim? Ki ben de sonuçta seyahat ederek, video çekerek para kazanmaya çalışıp gezebilen bir insanım. Yani o yüzden e, para vermediğim için bunu yaptığını düşünüyorum. Sattı, hatta işte sattıktan sonra biralar içmeye başladı, yemekler yemeye başladı. Sıcak suyla duran bir insanın bir günde bu kadar değişmesi biraz enteresan geldi arkadaşlar bana. Neyse, bugün Pokhara'dan e, bu video konusu değil tabii ki benim çalınan kameram. E, Pokhara'dayım bugün. Pokhara çok güzel, çok harika bir yer. E, Fave Gölü'nün önüne kurulmuş bir yer. Burası e, Nepal'in üç kraliyet şehrinin en büyük ikinci kraliyet şehri. sekiz yüz yirmi sekiz metrede yüksekliği. Aynı zamanda e, burada sıcaklık şu anda nemle beraber otuz, otuz bir, otuz iki dereceleri görüyor. Çok sıcak bir yerdeyim şu anda. Umarım güzel videolar çekeriz. Bugün genel bir video çekmeyi düşünüyorum. Hani böyle çok abartılacak bir video değil de genel bir video çekmeyi düşünüyorum. Daha sonrasında birkaç özel yerini gösterip zaten başka bir yere doğru gitmeye başlayacağım. Ee, şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Umarım bu beğendiğiniz bir video olur. Arkadaşlar burası da Fave Gölü. Çok çok güzel bir manzarası var.
Gördüğünüz gibi bu gölün içerisine de gireceğiz. Bu kayıklardan bir tanesini kiralayacağız. Kayıklarla beraber açılmayı da düşünüyoruz ama bugün öğleden sonra gibi duruyor. Şu anda değil en azından. Ama gerçekten muhteşem, sessiz, sadece doğayla baş başa olduğunuz bir yer. Evet arkadaşlar, umarım e, güzel, keyifli bir video olur. Umarım siz de bu videodan keyif alırsınız. E, bir önce Phawe Gölü'nde bir tekneyle açılmayı planlıyoruz. Daha sonrasında e, bir teleferik yapacağız. Bir temple var birkaç tane. Hatta bizim kaldığımız hostelin tam arkasında da bir temple var. Orayı da göreceğiz. Bir bakalım. Ee, inşallah beğeneceğiniz bir video olur. En başta da söyleyelim yine. Kanalıma abone olur, e, yorum yazar, beğenir, paylaşırsanız çok sevinirim. Tabii ki Yusufeli videolarından sonra e, izlenimlerim düştü. E, yeni bir yoldayız. E, yani abinin de maşallah var. Hiçbir şey umursamadan burada böyle yatmış. Evet arkadaşlar, burada da size Pokhara ile alakalı bilgiler vereceğim. Pokhara e, Nepal'in e, en büyük ikinci kraliyet şehri. Yani üç tane kraliyet şehri var. Birincisi Kathmandu, ikincisi Pokhara, üçüncüsü de Bhaktapur. Biz şu anda ikincisindeyiz. E, Pokhara'da geçim sadece turizmle alakalı. Yani ama Kathmandu'da gördüğüm, yani görmediğim şeyleri Pokhara'da gördüm. Mesela örnek verecek olursam Pokhara'da bir E, kesinlikle şey var, kaldırımlar var. Bu güzel bir durum. Bu arada güneş de çok terste kalıyor. Şöyle sanki daha iyi olur gibi. Evet, sandaletlerle de bindik. Bu bunları da bize verdiler. Ben bu suda boğulmam. Ama e, yine de kendi güvenliğimizi almak lazım. Şöyle da ormanın içine doğru gideceğiz arkadaşlar. İki saat boyunca buradayız. Arkadaşlar belki çıkamıyorum ama şu görmüş olduğunuz dağ ee, Machapuchre. Hemen yan tarafındaki, yani şu tarafa doğru olan sıra dağlarda Annapurna Dağları. Ama gerçekten muhteşem bir görüntüsü var. Ee, iki kişi biz buna bin yedi yüz rupi verdik. Yani bin yedi yüz rupi de Türk parasıyla sanırım iki yüz altmış lira falan yapıyor.
Ee, ama değer mi derseniz değer. Daha sonraki hedefimiz de şurada bir teleferik var. O teleferiği kullanarak, e, yukarıya daha Temple'a çıkmak istiyoruz. Ama gerçekten mükemmel bir görüntü. Dağlar için harika gözüküyorlar. Dağlar da biraz maliyetli olduğu için maalesef çıkamayacağım. Yani dağların maliyeti biraz fazla. Sadece Annapurna'nın base kampı bile dört yüz dolar civarında. Bu benim bütçemi çok fazlasıyla aşıyor. O yüzden çıkmayı düşünmüyorum. Ama dediğim gibi şu görmüş olduğunuz Temple'a gideceğiz. Hello. Bunlar da deniz bisikletiyle beraber gidiyorlar. Daha mı güvenli? Evet, daha güvenli. Ama şu anda bizim olduğumuz şeyin tadını veriyor mu? Maalesef vermiyor arkadaşlar. Bizimki şu an daha keyifli. Gerçekten. Tamamen, e, geçim kaynaklarının turizm olduğunu söylemiştim ya arkadaşlar. İşte bu görmüş olduğunuz dağlar, işte Machu Picchu. İşte Machu Picchu'nun mesela yüksekliği sekiz binin üstünde. E, şu an Pokhara'da dünyanın en yüksek, e, sekiz binden yukarıda en yüksek üç tane dağ var. Biri Machu Picchu, işte diğerleri, e, Pokhara'nın sıra dağları. Görmüş olduğunuz gibi. En çok şu anda tekne turizmi ve dağ turizmi var burada. Muson iklimi olduğu için de gayet keyifli, sıcak. Tişörtle gezebiliyorsunuz, şort giyebiliyorsunuz. Öyle dolaşabiliyorsunuz burada. Evet arkadaşlar, şu anda o temple'a geldik. Biraz temple'da gezeceğiz. Oldukça turisti, oldukça turist çeken bir yer arkadaşlar burası. Şöyle bir devam edelim.
Arkadaşlar işte burada da gördüğünüz gibi ibadetlerini gerçekleştiriyorlar. Ritüelleri burada yapıyorlar. Daha sonrasında içeriye bırakıyorlar. Çanları çalıyorlar. Tapınağa bir hediye bırakıyorlar. Böyle de bir sıra var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz ritüel bu şekilde bütün çanları çalarak sonlandırılıyor arkadaş. Bütün çanları çalmak zorunda. Ritüeli bitirebilmek için. Teyzem pek çalamıyor ama. Evet arkadaşlar, kuşlardan da kaçmaya çalışıyorum bir şekilde. Çünkü her yerde kuş var. Üstümüze falan sıçıyor. Yani az önce koluma, elbiseme, pantolonuma falan sıçtı. Yani burası böyle arkadaşlar. Güzel, denizin, gölün tam ortasında bir yer burası. Buraya gelmek için iki kişiyseniz eğer bin yedi yüz rupi tarzında bir para vermeniz lazım. O da iki yüz altmış beş liraya geliyor. Bunun da, e, şöyle bir durumu var. Bir tane sürücüyle beraber geliyorsunuz. Tabii tek gelmek isterseniz fiyat biraz daha yükselebilir. Yani çünkü tek, e, biraz daha sanırım pahalı olur gibime geliyor. Şimdi bu, e, ormanın içerisinden tekrar dönüp, e, yine geldiğimiz noktaya geri döneceğiz. E, umarım güzel, beğen-, beğendiğiniz bir video olur bu. Benim için eğlenceli geçiyor. Umarım sizin için de izlemesi eğlencelidir.
आँटेको पुगौँ सुख शान्ति होस्, समृद्धि होस्, हामी उहाँको मनोइच्छा मनोकामना पुरा होस्। तालबाराई भगवत माता दाहिना हुन्, शुभकामना दिन चाहन्छौँ। तालबाराई भगवत माताले रक्षा गरून्, उहाँको दिन शुभ रहोस्।
Evet, bu doğal Temple'dan şimdilik yayınımız bitti. Ee, şimdi tekrar bota geçeceğiz. Yani kayığa geçeceğiz. Kayıkla bir tur falan atacağız yine. İki saat olarak kiraladık. Ee, Pokhara ile alakalı bilgiler dediğim gibi arkadaşlar. Pokhara ikinci en büyük kraliyet şehri. Ee, güzel bir şehir. Ee, en azından Katmandu'nun o e, karışıklığı burada yok. Kathmandu çok karışık bir yer. Burası karışık bir yer değil. Ee, Katmandu'da bir de e, yani Tamel dediğimiz caddede e, enteresan bir şekilde motor ve taksi yoğunluğu var. Ve sürekli yanınıza birileri gelip sizi rahatsız edebiliyor. Ama burada öyle bir durum yok şu anda. Burada daha rahatız. Yani e, kaldığımız hostel güzel, güzel bir manzarası var. Zaten size de göstermiştim, biliyorsunuz. Öyle. Şimdi biz tekrar bota geçelim. E, bottan devam edelim yayına. Ve Nepal bayrağı arkadaşlar. Nepal bayrağı biliyorsunuz tek dört köşesi olmayan bayrak. Yani dünyada böyle bir bayrak bir tane daha yok. Şöyle de bir manzarası var. Şu gördüğünüz dağları söylemiştim zaten. Machu Picchu ve Annapurna dağları, sıra dağları. Base kampı, Annapurna'nın base kampı da şu bölgede. Arkadaşlar Dalbarahi Temple'ı biraz önce size gösterdim. Gerçekten güzel bir yer. Gördüğünüz gibi tam adanın ortasında bir yer. Oralarda yine göstermiş olduğum gibi Annapurna ve Machapuru, Machapurtse dağları.
सुस्वास्थ्य दीर्घायु उज्जवल भविष्य होस्, शैक्षिक राम्रो होस् भन्दै सुस्वास्थ्यको दीर्घायुको कामना गर्दै मन्दिरको पुनर्निर्माणको लागि पाँच सय पचास रुपियाँ दिनुभएको छ। उहाँले आएको दृष्टिकोण तालबाराई भगवत माता दाहिना हुन्,
Evet arkadaşlar, şu anda jungle'ın içine doğru girdik. Yani çok güzel yerler buralar. Gerçekten çok güzel yerler. Yani verdiğimiz para sonuna kadar helali hoş olsun. Çünkü e, göremeyeceğimiz, gezemeyeceğimiz güzellikte yerleri gezdik. E, daha bayağı bir zamanımız da var. E, ama gerçekten mükemmel bir yerdeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz dağlarda, sıra dağlarda, e, Annapurna Dağları. Pokhara'da sekiz bin yüz metrenin üstündeki üç dağdan bir tanesi şu görmüş olduğunuz Pokhara'nın e, Annapurna Dağları. Evet arkadaşlar, e, bu videomuz bu kadardı. E, güzel bir e, Pokhara'da güzel bir e, kayık turu yaptık. Güzel bir temple'a gittik. Güzel bir ormanın içerisini gezdik. Umarım bu beğenmiş olduğunuz bir video olur. E, lütfen kanalıma abone olur, yorum yazar, beğenir, paylaşırsanız da çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ee, şöyle de bir küçük bir serzenişim var. Yusufeli videolarım çok izleniyordu, evet. Şu anda trend videolar arasında Yusufeli. Bu biraz da benim sayemde de olmuş olabilir. Bununla biraz övünüyorum açıkçası. Ama şu anda benim Nepal videolarıma, dünya seyahati videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi çok az. Lütfen ee, videoları izleyin, ee, beğenin, bir yorum yazın. Küçük bir olsa, bir emoji de olsa bir yorum yazın. Benim için yeterli olur. Dünya seyahatim devam eder. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere.